Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendime tanıtma videosu çekiyorum. sekiz abone olmuşum. Bir abone geç kalmışım. Ama bir sıkıntı olmaz inşallah. Ödülü Ödülüm yüz birlik sağ kanat Gustavo Silva verdi. Bunu bana bunlar niye veriyor ki yani, bedava mı yoksa gerçekten almadım ama unuttum mu bilmiyorum. Hemen şunu alayım. Hemen şey yapayım bunu da. Takas. Bedavadan böyle. Görevlerden ne var? yüz bin jeton verecek. Tamam. Ha, koyayım. Neyse bunu da geçeyim. Arkadaşlar yani hani küçük arkadaşlar oynayayım mı? Yoksa şey kendimi tanıtma videosu mu çekeyim? Başlayayım videoya. Şimdi önce başlayayım. Şunu alayım bir. Şunu da böyle geçeceğim. Klasik geldi. Ayarlarda ne varmış? Buna da hiç gerek yok. Ben turnuvada son videosu diğer bölüme gelebilir bu arada. Tabii beş like gelirse iki gün içerisinde beş like gelirse bir gün mü diyelim? Bir günde beş like gelirse bir video, yani FIFA dördüncü bölümde Şampiyonlar Ligi'ne devam edeceğim. Tamam, güzel mi arkadaşlar? Önceden de girdiğim zaman hiçbir zaman söylememiştim. Şu an takımım güzel mi arkadaşlar? Bence güzel. Şunu koyacağım. Şunu da koymayı unutmuşum. Yüksel sağ bek. Görev tamamladım bir tane. Şuraya koyayım. Şuraya koysam yok. Saat oluyor, yok koymayayım. Yok. Buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Yok. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Onu geriye geçiyor zaten. Diğerini koyayım. Gustavo Silva koyayım. Foden'ı da koyayım hemen. Lağımın yerine koyayım. doksan ikilik Foden. En sevdiğim oyunculardan Foden.
Peki, ondan yüksek Mascherano var. Yok, koymayacağım. Yağım var zaten. Koymayayım. Daha kaç yükseli, yükseltebiliyor muyum? Antrenman değil diye. Antrenman değil diye. Arkadaşlar yine mesaj geliyor, kusura bakmayın. Neyse, ben hemen maça geçip geliyorum. Arkadaşlar ismim Emi, zaten herkes biliyor. Soyadım İpek. Kocaeli'nde yaşıyorum. Tokatlıyım. Memleketim Tokat. Aslında en sevdiğim spor ve futbol biliyorsunuz. İki kursa gidiyorum. Futbolda Pendik Spor'a gidiyorum. Sonra Deniz Yapısı'na gidiyorum mesela. on yaşındayım. iki bin on beş doğumluyum. En sevdiğim söylemiştim zaten ama YouTube izlemeyi severim. En sevmediğim spor dalı tenis. Tenis. Ondan sonra yani tenisi hiç oynamadım. Yani oynadım da az oynadım. Bir iki kere oynadım. Çok da güzel oynayamıyorum çünkü ben tenis güzel oynayamıyorum. Hiç oynamadığım için. Yani kanalı da bu yüzden açtım. Futbol kanalı o yüzden açtım. Ondan sonra yani diyeceklerim bu kadar değil. Hedefim YouTube'da hedefim elli abone olmak. elli abone olmak. İleride de birinci futbolcu olmak istiyorum. İnşallah Allah nasip ederse olurum. Sonra Beşiktaşlıyım. En sevdiğim lig FIFA Dünya Kulüpler Ligi. Ondan sonra en sevdiğim yabancı takım Real Madrid ve Paris Saint Germain. Ondan sonra um, basketbolu da seviyorum. Ama biraz oynayamıyorum. Beşinci sınıfa geçtim. on yaşındayım dedim zaten. Hmm. Yani sizlerle çok büyük bir aile olmak istiyorum. Hedefim, hedeflerim böyle. Diyeceklerim bu kadar yani bilmiyorum, düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar yani. Yok yok değil. En sevdiğim saklambaç falan o oyunlardan en sevdiğim saklambaç ve evlenmeç. Ondan sonra da En sevdiğim oyun FIFA ile PES. PES videosu da on beş abone olduğumda gelir. İlk video PES videosu. Ondan sonra hmm, en sevdiğim futbolcu şimdikilerden Ronaldo. Eskilerden de Roberto Carlos. Beşiktaş'ta ise şimdikilerden Rafa Silva, eskilerden Quaresma. Çok seviyorum onu. Ondan sonra en sevdiğim kaleci Buffon. En sevdiğim stoper Van Dijk. Onu dememe gerek yok bence, onu demem. Onu dememe. Diyeceklerim bu kadar mı bilmiyorum. Bu kadar. Maç bitsin, videoyu bitireceğim. Yani diyeceklerim de var mı? Yani en sevdiğim sosyal medya kanalı TikTok, Instagram, YouTube falan, onlardan YouTube. En çok YouTube'u seviyorum. Zaten diğerlerini hiç kullanmıyorum. Yani ondan sonra diyeceklerim bu kadar mı düşüneyim. Diyeceklerim bu kadar değil. En sevdiğim stat Allianz Arena. En sevdiğim genç, genç, genç yetenek Arda Güler ve Lamine Yamal. Bir de ise Doué. Onları çok seviyorum, en sevdiğim. Bir de Kenan Yıldız. En sevdiğim yabancı takımını söylemiştim ama. En sevmediğim Süper Lig takımı Adana Demirspor. En sevdiğim Beşiktaş hariç en sevdiğim Galatasaray, güzel bir takım. Yani şampiyonluğu var. En tane güzel. Ama Galatasaray değil. Yani Başakşehir güzel bir takım bence. Beşiktaş'tan sonra en sevdiğim takım Başakşehir. Güzel bir takım. Hani ben logosunu çok beğeniyorum. O yüzden Beşiktaş'tan sonra en sevdiğim takım Süper Lig takım Beşiktaş. Ay Başakşehir. Logosundan dolayı beğeniyorum. En sevdiğim Türk futbolcu Arda Güler ve Kenan Yıldız. Bir de Hakan Çalhanoğlu. En sevdiğim Türk kaleci, Türk kaleci Mert Günok. Güzel bir kaleci. Yetenekli bir kaleci. Yani şöyle diyeyim, en sevmediğim kaleci Donnarumma yani. Bilmiyorum ki.
En sevdiğim kaleciyi bilmiyorum. Hani bilmiyorum. En sevdiğim şey ne diyeyim yani. En sevdiğim ülke Türkiye, ondan sonra Azerbaycan. Tabii böyle gidiyor. Kendimi tanıtma videosu bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.